Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Mega Ace Obby 725 parkur oynuyoruz. Evet. Hadi bakalım, başladık. Aa. Şöyle, böyle, böyle. Şimdi buradan böyle. Ya ama eskiden oynayabiliyordum. Ben bunu bitirmiştim. Ama artık ayarlarım gitmiş. Neyse, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Abone oldukça bunu geçmemi kolaylaştırırsınız. Şimdi arkadaşlar, normalde bunu size kimse söylemez. Ama şöyle baktığınızda, şöyle yaptığınızda anlarsınız. Eğer o aşağı inmiyorsa o normalidir. Aşağı iniyorsa o şeydir. Yanlış. Tuzak olandır. Parkurun pembe olması da dikkatimi çekmedi değil. Parkur değişik geldi. Of, düşüp düşüp duruyorum. Eskiden olsa çok kolay. Vallahi. Artık ama yeniler var. Eskiyi boş ver. Evet, 20 seviyeye geldik. Normalde bu 825'ti. Bitişi ta yukarıda. Bitişini göremem yani. Şimdi buranın bitişini göstereceğim.
Buranın bitişi aha da şurada. Arkadaşlar, şu pembe kapıda. Orayı işaretleyeceğim. Orası bitiş. En son diğer yerleri de işaretleyeceğim bitişlerine. Oh. Ama ben gittim oraya. Olsun. Tamam. Şöyle, şöyle, şöyle. Kolay. Ama yani bir 4-5 kere öldüm. Fazla öldüm. Bu pizzaları niye üzerine basıyoruz? Neyse olsun. Pizzayı sevmiyorum ama sevsem böyle bir şey yapmazdım. Anlık pizzayı seven kişiler. La! Tamam, geçtik. Burayı böyle. Burası kolay. Çat. Çat. Çat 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 çat. Çat dur çat dur. Çat dur çat dur. A. Çat dur. Dur çat dur çat dur çat dur çat dur çat dur çat dur.
Evet, ikinci bölüme geldik. Yine oradan oraya atlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. Her zamanki gibi taktiğimizi uygulayalım. Mesela burası değil. Burası değil, o zaman burası. Doğru. Buradan böyle. Burası acayip kolay. Burası çok da kolay değil. Ama yani bayağı basit bir şey. Galiba kırmızılara değmemeye çalışıyoruz. 55 olmuşuz. Tamam, kazanacağım. Ben bu oyunu bitiririm. M100'de bırakacağım arkadaşlar. İkinci bölüm gelecek. Bu tam 8 bölümlük olacak. 800'lük parkur olduğu için. Orayı test ettim. 800'lük bir parkur. Tamam anladım. Ben burayı. Ah. Hepsinde yanlış gider miyim be? Aga be. Aga be ben. O hedefim 100 abone şu. Şu an 30 abone. Sonra 50. 50'den sonra da 100. Sonra 200, 300, 500 ve 1000. 10.000 ve 100.000. Sonra plaket. Ve 1 milyon. Hedefim 1 milyon. Şu anda hedefim 30 ama. 1 milyon abone olamam. Ama olsun. Gene de video çekiyorum.
Yani Mr. Beast olmadığıma göre o kadar abone alamam. Anca bir Mr. Beast o kadar abone alabiliyor bir günde. Ama ben bunu 1000 yılda yapabilirim ancak. Çok uğraşmam lazım. 10 yıl ister. Şu an 8 yaşındayım. 18 yaşında 1 milyon olursam çok iyi olur. Neyse, parkura devam edeyim. Yani şu anda 1000 abone, 1000 demişim. Şu anda 30 abone olmak istiyorum. Bir oyun kanalı böyle bir abone olabilir mi? Bunu test etmeye çalışıyorum. Bu kadar. Sadece video çekiyorum. Bu kadar. Hedefim şu an 30 abone. Bu yani inşallah, inşallah olurum. Abone olursanız neden olmasın? Eskiden Shorts kanalıydım. Açıklamada yazıyor. Kanalım çalındı gibi değil. Kanalıma en kötü şeyler oldu. Ben de yeni kanal açtım. Eski ismi Beşiktaş AE'ydi. Beşiktaş videoları çekiyordum. Bu yani. Sadece abone. Bu kadar. Bakın buranın da şeyi burada. Şurada bak, en ortada yeşil bir şey var. Orada. Buranın diğer yeşil portalı da orada. Neyse. Devam edelim. Edit eşittir futbol var. O benim kuzenimin kanalı. Ona da abone olun. O da iyi bir kanal. Squid Game videosu çekmişti.
Açıklamasında yazıyor. Diğer bölüm benle gelecek. Oraya da like atın. Videolarına iyi bir YouTuber. Bu kadar. Böyle yani. Geçtik. Hayır, olmadı. Şöyle, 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 şöyle ve burası daha da kolay. Ve bu son seviye arkadaşlar. 3 like, 3 like gelirse yeni bir bölüm gelecek. O zaman bye bye.